Türkiye'nin ışık hızında combo ve şifrelerini yayınlayan kanaldan merhabalar canlar. Bugün de Rocky Rabbit'in yeni kombolarını seninle açıklıyor olacağız. İlk combo kartım dövüşçü yükselt kısmındayım ve güç dayanıklılık antrenmanı benim ilk combo kartım oluyor. Sonra antrenöre geldim. Talebet kısmındayım. Aşağı iniyorum. Psikolojik destek antrenmanı benim ikinci kartım oluyor. Üçüncü kartım turnuvalarda zirve dediği benim üçüncü kartım oluyor ve bu şekilde 2 milyonumu alıyorum. İlk önce ışık hızında combo ve şifreler için aşağıdan abone olup mutlaka Telegram kanalımıza gel ki sen de combo ve şifrelerin ilk önce haberdar ol. Bir sonraki hamster şifre ve combo videolarında görüşmek üzere. Yepyeni bir eğitim geliyor. Takipte kalalım. Çok güzel bir eğitim olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Berşah.